Ablacığım baban nerede ya? Şu bizim kirayı ne zaman verecek?
Amca ya babam bu aralar çok hasta. Hiç çalışamıyor ki. Bize biraz mühlet verebilir misin?
Pardon da ne kadar mühlet verelim ya? Ödemenmiş iki aylık kiranız var. Yarın son geleceğim yoksa çıkarsınız bu evden.
Yarın ne ya? Ne yapacağız biz?
Abla ya ne oldu, o kim?
Ev sahibi geldi kardeşim. Yarın kirayı ödeyemezsek bizi evden kovacaklarmış.
Abla ya ne yapacağız? O zaman ben hiç okula gitmeyeyim, su satarım.
Kardeşim saçmalama, sen okuluna git. Bu iş su satılarak olabilecek bir iş değil.
Kızım kimdi o?
E şimdi babaya ne diyeceğiz peki?
Baba bir şey çaktırmayacağız. Hiç baba sütçü geldi. Allah büyüktür.
Kardeşim bak dün sizi uyarmıştım. Bugün kirayı vermek zorundasınız. Yoksa bugün çıkın hemen evimden.
Abi vallahi bugün halletmeye çalışacağım.
Al abi bu kirayı, üç aylık sana yeter.
Ha şöyle yola gelin ya. Zorlamasak ödeyeceğiniz yok zaten.
Esma sen nasıl buldun bu parayı?
Şey abla böyle oldu.
Esma kızım.
Efendim baba?
Esma kızım. Şunu al. Dediğim yere götür. Sat ve kirayı öde, tamam mı?
Baba sen nereden biliyorsun?
Kızım ben bilirim. Sen dediğim yere götürüyorsun. Onu sat, sonra kirayı öde, tamam mı?
Baba bu sana annemin verdiği saat değil mi?
Kızım sana dediğimi yapar mısın? Yapacak bir şey yok, hadi git.
Tamam baba.
Babam nasıl kıydı ya o saatine? Annemden kalan son hatıraydı.
İşte öyle oldu abla. Ben çok ısrar ettim.